Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli ve tatlı bir video ile birlikte karşınızdayız. Bugün şurada görmüş olduğunuz gibi çok tatlı marshmallow adamlar yapacağız. Ama onların kafalarına pijamaskelerin kafalarından takacağız. Ve böylece çok tatlı marshmallow pijamaskeliler adamlarımız olacak. Dur bir dakika Romeo, ne dedin sen? Pijamaskelilerin kafasını nasıl takarsın oraya? Çok tehlikeli bu. Buna asla izin vermem Romeo, biliyorsun. <laughs> Sana soran olmadı zaten ay kızı. Siz bir tek yapmanız gerekeni yapın. Gidin pijamaskeleri getirin. Gerisini ben hallederim. Benim yerime düşünmeyin. Pijamaskeleri uyarmalıyım. Hadi gidelim. Çok merak ediyorum nasıl olacaklar. Romeo. Söyle gecenin ricası, ne istiyorsun? Biz de birazcık marshmallow yiyebilir miyiz? Hayır. Of ya, tamam. Marshmallow pijamaskeliler çok güzel olacak. Bu çok tipsiz oldu zaten. Hemen gidip pijamaskeleri uyarmalıyım. Romeo ne dedi tam anlamadım ama çok tehlikeli bir şey yapacak gibi gözüküyor. Hemen gidip pijamaskeleri uy- uyaracağım. Ay, bugün ne güzel bir gün. Arabamı sürüyorum ve mutluyum. Ah, kedi çocuk, sonunda seni buldum. Hemen beni dinlemelisin. İn çabuk arabadan. Of ya, gene ne oldu? Tam da mutlu mutlu arabamı sürüyordum. Ne oldu ay kızı, söyle. Romeo'nun çok kötü planları var. Sizin kafanızı alıp marshmallow yapacak. Ya da marshmallow'a takacak. Öyle bir şey dedi, tam anlamadım ama çok korkunç bir şey söyledi. Hemen saklanmanız gerek. Gece ninjaları sizi arıyor. Beni de size yakalamam için yolladı ama ben kötü bir şey olduğu için yapmıyorum ve sizi uyarıyorum. Sen ne diyorsun ay kızı? Bu çok korkunç bir şey. Hemen diğerlerini uyarmalıyım. Kedi çocuk, beni de bekle, birlikte uyaralım. Hey kertenkele çocuk. Hı? Ne oldu gece ninjası? Beni korkuttun. <laughs> Bundan mı korktun kertenkele çocuk? Romeo'nun sana ne yapacağını bir öğrenseydin korkudan nefes alamazdın. Ne yapacakmış Romeo bana? Bir şey yapmayacak, korkma ya. Sadece Mashums'ların kafasına senin kafanı takacak ve böylece çok tatlı Mashums adamlarımız olacak. Yani marshmallow demek istedim. Ne? Kafamı mı çıkaracak demeye çalıştın? Hayır, buna asla izin vermem. Hemen gidiyorum. Hey, dur bakalım. Aa, yakalayın. Üzgünüm kertenkele çocuk, artık seni yakaladık. Elimizden kaçamazsın. Şimdi seni Romeo'ya götürelim, bakalım ne yapacakmış. Gerçekten çok merak ettim. Baykuş kız, kertenkele çocuk neredesiniz? Gece ninjalarından uzak durun. Baykuş kız, sonunda seni buldum. Romeo çok kötü bir şeyler planlıyor. Gerçekten çok kötü hem de. Gece ninjalarından uzak durun sakın. Kertenkele çocuk nerede? Bilmiyorum kedi çocuk. Romeo ne planlıyormuş yine? Romeo kafalarımızı alıp marshmallow kafası yapacakmış. Marshmallowların kafasına takacakmış. Ve hepimiz marshmallow adamlar olacakmışız. Hemen kertenkele çocuğu bulmamız gerek. Onu yakaladılarsa bu gerçekten çok kötü olur. Olamaz kertenkele çocuk.
Ey. Hep bana taşıttınız ya. Kertenkele çocuğu yakaladık Romeo. Aferin size. Şimdi gidip diğerlerini yakalayın. Hadi Romeo ama onu dönüştür. Çok merak ettik nasıl olacak. Daha diğerlerini yakalamamışsınız. Dönüştürme vakti değil şu an. Gitsene sen. Of tamam ya. Beni neye dönüştüreceksin Romeo? <laughs> Yeni halin gerçekten çok tatlı olacak kertenkele çocuk, merak etme. Kedi çocuk ve baykuş kız beni kurtarır Romeo. Boşuna uğraşma. Gece ninjaları ve ay kızı onları yakalamazsa diyecektin galiba. Olamaz. Çok da güzel olur, göreceksin. Ay kızı ve gece ninjaları onları da yakalayacak. Ve ben de sizi bak bu gördüğün gibi marshmallow adama dönüştüreceğim. Yani dönüştürmeyeceğim. Bu adamın kafası çok çirkin diye sizin kafanızı koyacağım onun yerine. Nasıl yani Romeo, bizim kafamızı mı çıkaracaksın? Hayır tabii ki de, kim söyledi bunu? Çok saçma. Of, Romeo önce kedi çocuk ve baykuş kızı yakalayın sonra dönüştüreceğim dedi. Kedi çocuk ve baykuş kız kim bilir nerededir şimdi? Gerçekten öyle. Kedi çocuk ve baykuş kız hiç yerinde durmuyorlar. Neyse gidip aramaya başlayalım en iyisi. Hey, hey, dur. Aa. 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 Sen de nereden çıktın ya? Gece ninjaları kimi aradığınızı biliyorum. Ben ve baykuş kızı arıyorsunuz değil mi? Kertenkele çocuğu gördünüz mü? Kertenkele çocuk mu? Onu çoktan yakalayıp Romeo'ya götürdük. Ne? Romeo'nun yanında mı yani şimdi? Olamaz. Hemen onu kurtarmalıyım. Önümden çekilin çabuk. Sen de. Of, kedi çocuk niye bu kadar sinirli ya? Aa, gerçekten de öyleymiş galiba. Neden kertenkele çocuğu böyle arıyor ki? Böyle sinirli bir şekilde aramasının tek bir sebebi olabilir. Romeo'nun onlara ne yaptığını öğrenmesi. Kesin Ay kızı söylemiştir onlara ne yapacağımızı. Önce gidip Ay kızını yakalayalım. Hadi gelin. Hey kertenkele çocuk. Merak etme, seni kurtarmaya geldim. İyi misin sen? İyiyim kedi çocuk, merak etme. Romeo bizi şurada gördüğün marshmallow adama dönüştürecekmiş. Ama sadece kafamızı. Çünkü o adamın kafasını çok çirkin bulmuş. Yani çok tatlı marshmallow kafalarımız olacak artık. Kertenkele çocuk, şaka mı yapıyorsun sen? Yani kafanı çıkarıp ona mı takacak? Hayır kedi çocuk, Romeo'yu yanlış anlamışsınız siz. Dedi ki bu çok kötü bir şey. Asla öyle yapmam dedi. Evet öyle dedim. Kafanızı çıkarıp oraya takacağımı mı sandınız gerçekten? Şuradaki üç boyutlu yazıcımla kafanız şeklinde bir kafa yapacağım sadece. Kafanızı çıkarıp oraya takmayacağım. Öyle bir şey olabilir mi sizce? Gerçekten çok komik düşünceleriniz var kedi çocuk. O zaman bizi niye yakaladın Romeo? Güzelce söyleseydin biz zaten gelirdik böyle yapacağını. Bizi böyle yakaladığın zaman biz de kafamızı çıkarıp takacaksın sandık. Ben de bundan hoşlanıyorum kedi çocuk, üzgünüm. Baykuş kız da geldi mi işimize başlayalım.
Hey, birisi baykuş kız mı dedi? Ben zaten buradayım Romeo. Hep buradaydım. Hayır baykuş kız, o marshmallowları yeme. Onlara ihtiyacımız var. Onları yersen sizi nasıl marshmallow'a dönüştüreceğim ki? <laughs> Evet Romeo, zaten o yüzden yiyorum. Bizi marshmallow'a dönüştüremedi. Hey gece ninjaları, ay kızı, biriniz durdursun baykuş kızı. Ay kızı bence pijamaskelilerin evindedir. Haklısın, zaten onlara yardım ediyor her zaman. Hey gece ninjaları. Arkamdan konuşmayın, bir daha da kötülük yapmayın. Ben iyi biri olduğum için pijamaskelilere yardım ediyorum. Hoşça kalın, şimdi burada kalın. Hem pijamaskelilere yardım ediyor hem de bize kötülük yapıyor. Bizi yakaladı. Romeo'ya söyleyeceğiz onu. Ben de sizi söylerim o zaman. Biz bir şey yapmadık ki ay kızı. Romeo size pijamaskelileri yakalayın demişti. Siz beni yakalamaya çalışıyordunuz. Aa, haklısın. İkimiz de birbirimizi söylemeyelim, sizi çıkarayım. Tamam, anlaştık. Tamam, sizi çıkarıyorum o zaman. Bir daha beni yakalamaya çalışmayın sakın. Aa Romeo, baykuş kız orada ne yapıyor? Ben siz marshmallow yeme partisi veriyorsun ha Romeo, küstüm sana. Hemen ben de yiyeceğim. Hey ay kızı dur. O marshmallowları yemeyin dedim size. Hey Romeo, bana izin vermemiştin marshmallow yememe. Ay kızı ve baykuş kıza izin verdin demek. Al bakalım. Ben de yiyeceğim işte. Ay az kalsın düşüyordum. Of ya, planlarımı bozuyorsunuz. En iyisi gidip kendimi klonlayıp hepinizi tekrardan yakalamak. Hiç sözümü dinlemiyor kimse. Yemeyin diyorum size o marshmallowları. Hey marshmallow partisi. Oo. Beni de bekleyin. Aa. Tekrar. Hoppa. Görürsünüz siz, kendimi klonlayıp geleceğim. Romeo ordusuyla birlikte ve hepinizi yakalayacağım. Sonra da hepinizi marshmallow'a dönüştüreceğim. Hey, birisi bizi de çıkarabilir mi buradan? Biz de marshmallow yemek istiyoruz. Aa kedi çocuk, kertenkele çocuk, üzgünüm sizi unutmuşum. Marshmallowlar gerçekten çok lezzetliydi. Aklıma bile gelmediniz. Hadi siz de gelin, daha bir sürü marshmallow var. Sizde de yetebilir. Hep birlikte yeriz. O marshmallow'a bayılırım ya. Romeo için endişelenmeli miyiz? Romeo ordusu yapacağım dedi de. Boş ver kedi çocuk, onu sonra düşünürüz. Şimdi marshmallow'umuzu yiyelim. Tamam, beni de bekleyin o zaman. Göreceksiniz siz. Kendimi klonlayacağım. Ama şimdi değil. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda kendimi klonlayıp onlara benim sözümü dinlememek neymiş göstereceğim. Ama şimdi bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.